Paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el-Furkan Suresi bir ile on beş ayet. Bölüm bir. Bismillahirrahmanirrahim. El-Furkan yirmi beş El-Furkan. Bu sure Mekke'de nazil olmuştur. Sadece üç ayetinin altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş Medine'de nazil olduğu hakkında bir rivayet vardır. yetmiş yedi, yetmiş yedi ayettir. Sure, adını ilk ayetinde geçen El-Furkan kelimesinden alır. Furkan, hakkı batıldan ayırt eden demektir ve Kur'an-ı Kerim'in isimlerindendir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Alemlere uyarıcı olsun diye kulu Muhammed'e Furkan'ı indiren Allah, yüceler yücesidir. iki. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. O bir çocuk edinmemiştir, mülkünde ortağı yoktur. Her şeyi yaratmış, ona ölçü, biçim ve düzen vermiştir. üç. Kafirler, onu, Allah'ı, bırakıp, hiçbir şey yaratamayan, bilakis kendileri yaratılmış olan, kendilerine bile ne zarar ne de fayda verebilen, öldürmeye, hayat Mükafat ve huzura kavuşacakları bir varış yeridir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.